Selamlar arkadaşlar. Gucci Terlik kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Türkiye gündeminde yeni çıkan şarkıları değerlendirdiğimiz, o nadide şarkılara baktığımız serimiz, yeni çıkan rap şarkıları serisine hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Hep yalnız olduğum, yalnızlıkları iliğime kadar hissettiğim bu seride bugün yalnız değilim arkadaşlar.
Adam ya, adam ya. Geldi adam. Vallahi geldi adam.
Yanımda bu hafta ünlü prodüktör, Kırklareli Üniversitesi Rap'te Edebiyatı Kes Bölüm Dekanı Memboy var. Memboy Bey, gerçekten hoş geldiniz kanala, şeref verdiniz.
Hoş bulduk. Eyvallah. Özlemişim.
Kanalda özlemiştir eminim. Senin yokluğunda Türkçe rap dinlemeye başladım. Ee, bu işten dolayı gerçekten çok mutluyum. Neden ben daha önce Türkçe rap dinlememişim? Bu güzelliklerden mahrum kalmışım. Bundan sonra arkadaşlar Amerikan rapi falan onun bunun yok. Ben Türkçe raple geldim, Türkçe raple giderim.
Yerli ve milli.
Aynen öyle. Bütün Türkçe...
Hepsinin rağmen.
Yani neyse.
<laughs> Evet tamam, Türkçe rap'i bu kadar övmek yeter.
Kanka Bidu ve Ziyas yanımızda y***mızı yesin ya.
Şu ikilinin yanında Metro Boomin'le Twenty Savage bile sönük kalır ya.
Twenty Savage mı? Doğru söylüyorsun. Twenty Savage'ı s**mişim yani. Biraz küfür ediyorum ama bir şey olur mu?
Yok lan, ne olacak?
Bu hafta yine Türkiye'de çok güzel sanatçılar birbirinden iyi şarkılar çıkartmıştır diye düşünüyorum. Ben normalde biliyorsun Ezhel dinlemiyordum. İnsanlar çok tepki gösterdiler. Sana ne hani onun politik yönünden, sen yaptığı şarkılara bak, şarkılar önemli dediler. O zaman yeni çıkan şarkılara bakalım arkadaşlar, başlayalım.
Başlayalım.
Nasıl Memboş şimdiye kadar şarkı?
Bence başarılı abi.
Yani altyapısı falan hakkında mesela yorumlar var mıdır bunun?
Keçi melodiler kullanılmış.
Ne söylediği önemli değil. Biz hani şarkı olarak bakıyormuşuz ya. O yüzden eline sağlık. Stabil şöyle bir şey demişti. Ben sekiz şarkı yayınlayacağım. sekiz mi demişti, yedi mi demişti? Vallahi çok iyi hatırlamıyorum ama daha sonra bunları bir albümde toparlayacağız. Onun galiba son... Normalde biz bu haftalarda albümlere ya da E P'lere bakmıyorduk. Çünkü onlara genel olarak bir bakış hani atmak lazım diye sadece single'lara bakıyorduk. Ama bu hafta yayınlanmış single'ına da bir bakabiliriz yani Stabil'in.
Dinlendim uzun uzun, izledim uzaktan. Kullanmadım Instagram'ı, yorumlara da pek bakmadım. Stabilo dediler, sen nelerdesin kaç senedir. Söyleyecek fazla bir şey yoktu, ondan rap yapmadım.
Çok güzel. Söyleyecek fazla şey yoktu. Onlar rap yapmadım. Peki bir şey diyeceğim. Sample'lara falan böyle önem veriyorsun. Bu şarkıda senin dikkatini çeken bir şey, bir nokta oldu mu?
Var. Şöyle sample'da kadın vokali var ya.
Hı.
Güzelce inceltmiş bir de. Daha sonra onu uzatıyor böyle. Onu uzatması böyle zaten drumları falan dizmesi.
Peki sen buna daha önce bir yerde rastladın mı? Benzerine. A$AP Ferg Floor Seats. Eee, Floor Seats for the Next. Hatırlamıyor musun o şarkıyı?
Çok hatırlamıyorum lan. Aç da dinleyelim bakalım.
Kanka bak. Floor Seats for the Next. Huh. Ben bayağı severim. Couple Models Gone Kiss.
Tam o dediğin geçişi aç bakayım.
He.
Eee ben böyle bir şey severim böyle sesleri bu arada şarkılarda.
Güzeldir.
Yani evet.
Okuyuşu falan da çok güzel Stabil'in ya.
Güzel. Sesini güzel kullanıyor.
Evet, çok güzel kullanıyor.
Murda Lvbel C beş Daş.
Daş mıymış şarkımız?
Daş yok mu Daş?
Bilmiyorum bebeğim hiç nasıl olur nasıl. Evim buradan yirmi dakika nasıl olur nasıl.
Wait, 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 wait. Hey İstanbul kızları taş gibi. Yeah, Ankara kızları taş gibi. Ah, Bodrum'un kızları taş gibi.
<laughs> Hey Allah'ım ya.
Mevsimin de çok şarkısı değil bu arada. Havalar soğudu, Kasım'dayız falan işte.
Hı hı.
Daş gibi. Bodrum.
Öyle bir yaz havası da yok yani.
Değil mi? Bu zamanın şarkısı falan gibi de değil çok fazla. E Murda da ya Murda her şeyi yapabiliyor, tamam mı? Böyle iyi şeyleri de yapabiliyor, kötü şeyleri de yapabiliyor.
Evet.
Boku da yapmış yani. Yakışmış yani, ne diyelim.
Ama harbiden bu müzik türü de yeter be abi.
Ya sevmiyoruz. Bir de bak dın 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 dın. Bir tane şarkıya çok yani altyapısı falan da aynı yani resmen. Bu araklama falan da artık demiyoruz çünkü şey diyecekler. Sample Türkler sample'la tanışıyor falan. Sample'lamak bu değil. Ya bana sample gibi gelmiyor yani benim kulağıma. Bu aynısı. Tembellik geliyor. Sample dediğinde ben istiyorum ki bazı değişimler olsun, şey olsun.
Abi al melodiyi ters çevir, reverse at. Proses yani. Bu işin prosesi bu. Hani biz en son o ürün dinlediğimizde diyelim ki bu harbiden bu şarkıdan mı alınmış?
Ya bu aynısı ya. Çok iyi, çok iyi kızlar falan, evet işte. Bu arada geçen bir eleştiri gördüm.
Hı.
Böyle bir tane sayfa paylaşmıştı işte. Paralar işte kızlar şey falan. Biz istiyoruz ki mesela rapçi yaşadığını anlatsın, şey yapsın. Murda'yı falan çok bilmem ama Lvbel C beş demek ki gerçekten adam sadece araba, kız, eğlence üçlüsü arasında yaşıyor ve anlatacağı şeyler bunlar yani. Belki de geçmiş hayat deneyimlerini anlattı ve onlar bitti artık. Oradan daha anlatacağı bir şey yok ve adamın tek anlatacağı şey bu kaldı belki de elinde ve bunları yapıyor falan. Bunları yaşıyorsa da bunu da anlatabilir yani. Bu beni rahatsız eden bir şey yok bunda. Ha ben dinler miyim? Dinlemem yani. Bahane. Ama onu yaşıyorsa onu anlatsın.
Yani öyle de söyleyince sen mantıklı geldi aslında.
Ne yapayım? Arkadaşlar bu videoda biraz sizden daha fazla Membo ile konuşuyorum. Bu yüzden videoya like atmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Ege T N T.
Mesajlarına dikkat etmeli kızın, Tarkan değilim, ölmem yollarında. Hiç çıkmadım evetten, paraya kenetlen. Seviştim fanımla ben Tarkan Tevet'ten. Farksızım adım değerli bir senetten. Yemeli sikimi hoşlandıysan etten. Beyaz bir B M W, evimiz B N B. Babası paralı pişlere bilendi. Patlamak üzereyim sanki T N T. Bizden olmak istersen Louis Vuitton giy.
Ege'ye yapılan bazı eleştiriler falan benim gördüğüm. Abi Detroit koyuyorsun, kelime oyunu yapıyorsun. E tamam da hani biraz böyle farklı şeylerini de görelim falan. Çeşitlilik yapıyor gerçekten. O eleştirileri aldıktan hemen sonra yine ben farklı tarzda şarkılarını falan görmüştüm.
Hı
O tarzı eğlenceli. Bu tarzı farklı bir duruşta geliyor bana da. Ama yine kız eti sevdiyse yemeli sikimi falan böyle. Yani yine şeyleri var. Kendi tarzını da koruyor aynı zamanda. Çünkü o kelime oyunlarıyla öne çıkıyor.
Şimdi Detroit'in dışında tam bir trap havası var.
<clears throat> Evet, yani Detroit type değil bu.
Ee, onun dışında yine dediğin gibi kelime oyunlarını korumuş. Güzeldi bence. Okuma tarzı falan da çok güzeldi.
Anlattığı şeyler de daha bilinçli geldi ya.
Hmm.
Güzeldi güzel. Ados Gergin.
Bilmek istiyorum gözlerin benimle mi? İnmek istiyorum özledim derinleri, ön saflarını temizledim savaşın ama çekilmedim, giderim sandım elbet. Bozup yeminleri. Gülse ne bilsin ki sızlayan kemikleri. Yaşadım üç buçuk yıl Nişantaşı'nda izbelik. Black Mirror gibi takipçi sayılı dostluk sistemi. Akşam kol kolasın, sabah selam bile yok, histeri.
Yine daha bilinçli bir rap şarkısı.
Bilinçli dediğin gibi.
Bu sefer e, biraz daha hareketli, biraz gitar melodileri falan e, ritmini arttırmış şarkının.
Hı hı. Ama sözler bakımından bir derin düşünce var.
Evet evet.
Hani Black Mirror dizisine bir gönderme var orada hani.
Evet evet. Ya Black Mirror gibi dostlarımın artışı işte ona şarta bağlamış falan, işte eleştirel, hani günümüzdeki dostluklara falan da eleştirel yönleri falan var.
Aynen. Altyapısı olarak seni böyle şey hareket ettiriyor kafanı ama sözler olarak da düşündürüyor böyle.
Kulağından içeri giren bazı şeyler oluyor. Bunları biz e, seviyoruz. Kanka Spade dört yüz yirmi yedi Yenilmem Kazanırım.
Senin fav rapçi ya.
Aynen, en sevdiğim Türk rapçi arkadaşlar. Dinleyelim. Bir de ben bir daha bakmam falan dedim. Bu videoya özel bakıyoruz arkadaşlar.
Yenilmem, kazanırım, mücadeleden azalırım. Yenilmem, kazanırım, sanma bir gün azalırım. Yenilmem, kazanırım, çoğu bu yolda geri kafayı. Yenilmem, kazanırım, dostlarıma getir parayı.
Piyanist bana bırak bu adamı. Güzel bir üç boyutlu diziliş falan var. Ee, altyapısı dubstep'e benziyor. Ee, Benfero'dan kalan kel koltuğunu almış yani muhtemelen. Kel koltuğu deyince ama hakaret etmek için değil. Hani Benfero kendine kel diyordu. Onun için diyoruz. Yoksa saçsız hani sadece. Hecelemesi falan da benziyor. Ee, dubstep'e benziyor.
Aynen.
Herhalde, herhalde dubstep'e benziyor. Kanka benim eleştirim bu kadar yani. Ben çünkü onun anladığı bu kadar herhalde. Da, dubstep'e benziyor.
Güzel. <laughs> Güzel yorumladı, tamam dedi.
Spade eline sağlık kanka. Piyanist bana bırak demiştim.
Yani bıraktım abi ben de ne yapayım ya.
Hallettim yani. Ne diyorsun e, Türkiye'de bu hafta çıkan şarkılar arasında? Yani senin favori rapçinin en iyi şarkılarından daha iyi şarkılar çıktığını düşünüyor musun mesela?
Beni tatmin etmedi ya.
Yani seni etmedi. Beni etti kanka. Ben e, ben Türkçe raple geldim. Türkçe raple giderim. Hepsi çok güzeldi. Özellikle Spade'i çok beğendim ben bu hafta. Ezhel'in şarkısı yine keza iyiydi.
Ona diyecek lafımız yok canım.
Aynen yani. Sero Kureber, Sayın Atatürk, Biji Atatürk.
Adam respect atıyor ya.
Bu arada şey, Atatürk versiyonunu mu koysam ya?
Bence daha mantıklı olur gibi geliyor.
Ya arkadaşlar şeyi koyacaktım bu arada. Ben dedim ki kanka buna Sayın Öcalan koyalım. Bence gö- görüşleri bana paralel geliyor söylemlere ya. İşte Ahmet Kaya'nın mezarına gitmesi, Atatürk düşmanı bir insanla hani pozlar vermesi falan. Ben çok tatmin oldum. Kanka ben her cuma böyle mutlu ayrılıyorum videodan.
Hı.
Arkadaşlar e, editten kapağı tutun. Video çekimi, kameramanlık, ses... Her şey e, kendi başıma hallediyorum ve bunun devamını sağlayacak insanlar da sizlersiniz. Eğer ki cuma günü diyorsanız ki ya ben Gucci'nin yeni çıkmış şarkılara reaksiyonuna bakayım bir nasıl falan. Ben Gucci Terlik'in video atmaya devam etmesini istiyorum diyorsanız kanala sevgi göstermeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
I can't believe I got night. I just realized I was high. I was seventeen on the mic. I'm trying to be caught in that mic.
Yeah, well, I know I'm busy, yeah. Well, I know I'm busy. Keep it up.